Bernezsos. Dünya mutfağının 5 temel sosundan birisidir. Yumurta ve tereyağı bazlı bir sos olup et ve balık yemeklerinde servis edilir. Açık sarı ve kremamsı bir görünüme sahiptir. Geleneksel bir Fransız sosu olan bearnaise, biftekler için mükemmel bir sos olarak gösterilir. Bir diğer Fransız sosu olan demi-glace, koyu bir renge sahip olup, dünya mutfağında çok önemli bir sos türü olarak kabul edilir. Kemik suyunun saatlerce kaynatılması sonucu ortaya çıkan bu zahmetli sos kırmızı et yemeklerinde tercih edilir. Bir diğer Fransız sosu. Başamel sos birçok yemek çeşidinde kullanılabilir, fakat en çok malzemesi hamur olan yemeklerde tercih edilir. Ana malzemeleri ise un ve süttür. Fransa'nın diğer önemli sosu olan hollandez sosun ana malzemeleri ise tereyağı, yumurta sarısı ve limon suyudur. Özellikle kahvaltıda yumurtaların üzerine dökülen bu sos, ayrıca sebze ve balık yemeklerinde de fazlasıyla kullanılır. Domates sosu, çoğunlukla domateslerden yapılan ve bir yemeğin parçası olarak sunulan bir sostur. Domates sosları, et ve sebzeler için yaygındır, ancak en çok makarna yemekleriyle birlikte anılırlar. İtalya'da Napoletana sosu olarak anılır.